Merhaba sevgili öğrenciler. Ben Tahir Çolak. Fatih Sultan Mehmet Ortaokulu Sosyal Bilgiler Öğretmeniyim. Bugün sizlerle Batı cephesinin 3. savaş olan Kütahya Eskişehir Savaşları ile Sakarya Meydan Muharebesi'nden bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki Kurtuluş Savaşı 3 cephede, Doğu, Güney ve Batı cephesinde cereyan etmişti. Ve biz Doğu ve Güney cephesini daha önceki derslerimizde görmüştük. Batı cephesinde Mustafa Kemal'in ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurmuş olduğu düzenli ordu Yunanlara karşı savaşmış, Birinci Yunan Muharebesi'ni kazanmış, İkinci Yunan Muharebesi'ni kazanmış ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gücü ve otoritesi artmıştı. İngilizler Yunanlıların Birinci ve İkinci Yunan Muharebesi'ni kazanmasından sonra Yunanlılara büyük bir destek verdiler ve 1921 tarihinde Yunanlılar büyük bir saldırıya geçtiler. Bu saldırının sonucunda maalesef Kütahya Eskişehir Savaşları'nda düzenli ordu tam bir başarı kazanamadı. Ve Yunanlılar ta ki Ankara'ya kadar, Ankara'nın Polatlı ilçesine kadar ulaştılar. Gerçekten de bu Türk insanı üzerinde, Ankara'daki Türkiye Büyük Millet Meclisi üzerinde çok büyük bir olumsuz etki yarattı. Ve Kütahya Eskişehir Savaşları maalesef tam başarıyla sonuçlanamadı. Yunanlılar Eskişehir ve Afyon'u Kütahya Eskişehir Savaşları'ndan sonra işgal ettiler. Mustafa Kemal derhal ordunun Sakarya Irmağı'nın doğusuna çekilmesini istedi. Buradaki amaç neydi? Fazla kayıp vermemek. Büyük bir ihtimalle sevgili öğrenciler, karşımıza bu tip sorular çok çok çıkacaktır. Neden Mustafa Kemal orduyu geri çekti diye. Çünkü ordunun 1. ve 2. İnönü Muharebesi'nde büyük bir şekilde yorgunluğu vardı ve artık ordunun temel ihtiyaçları vardı. Bu ihtiyaçların kazanılması ve fazla kayıp vermemek için Kütahya Eskişehir Savaşları'ndan sonra ordu Mustafa Kemal'in emriyle Sakarya Irmağı'nın doğusuna geri çekildi. Yunanlılar ta ki Ankara'ya kadar, Polatlı'ya kadar geldiler. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde top sesleri duyuluyordu. Bazı mebuslar, milletvekiller meclisin Kayseri'ye taşınmasını istediler.
Mustafa Kemal bu fikre ılımlı bakmadı. Mustafa Kemal derhal yetkinin bir kişide toplanmasını istedi. Amaç hızlı karar alabilmekti. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Kütahya Eskişehir Savaşlarından sonra Mustafa Kemal'e 3 aylık bir başkomutanlık yetkisi verdi. Ve mecliste başkomutanlık yasası çıktı. Bu yasayla Mustafa Kemal bütün yetkileri elinde topladı. Sevgili öğrenciler, aklımıza şöyle bir şey gelebilir. Neden Mustafa Kemal demokratik değil mi? Neden yetkileri tamamıyla kendine topluyor? Meclis var iken diye gelebilir soru aklımıza. Ancak hızlı karar alabilmek lazım. Çabuk karar alabilmek lazım. Neredeyse Ankara çünkü Yunanların eline geçecek. Bundan dolayı Mustafa Kemal bütün yetkiyi ne yapmıştır? Kendinde toplamıştır. Hemen arkasından Tekalifi Milliye Emirleri yayınlandı. Nedir Tekalifi Milliye Emirleri? Milli yükümlülük. Yani ordunun ihtiyaçlarını karşılayabilmek için halktan toplanan yardım. Herkes elindeki malzemenin bir kısmını sonradan tekrar kendilerine iade edilmek şartıyla orduya bağışlayacaklardır. Bu bir milli dayanışmadır. Tekalifi Milliye Emirleri yayınlandı. Özellikle ordunun ihtiyacı olan, bakınız çoraptan tutun da kazak, yiyecek, cephane gerisindeki her türlü ihtiyacı halktan karşılanacaktı. Bu da Türk halkının büyük bir fedakarlığı idi. Tekalifi Milli Emirleri yayınlandı, ordu hazırlandı. Ve sevgili öğrenciler, Batı cephesinin 4. Savaşı, Sakarya Meydan Muharebesi. 22 gün 22 gece süren ve gerçekten de Türk tarihine çok büyük işler katan bir savaş. Sakarya Meydan Muharebesi. Çünkü Eskişehir Kütahya'da yenilmişiz, ordu geri çekilmiş, morallerimiz bozuk fakat yılmayan Türk halkı ve Mustafa Kemal var. Hemen Mustafa Kemal başkomutanlık yetkisini aldı. Ordunun ihtiyaçları için Tekalifi Milli Emirleri yayınlandı ve ordu savaşa, taarruza hazır hale geldi. Ve Mustafa Kemal o ünlü parolasını verdi. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanı ile sunalmadıkça bu vatan terk edilemez. 22 gün 22 gece süren Sakarya Meydan Muharebesi şerefli şanlı Türk ordusunun büyük bir başarısıyla sona erdi. Bu savaş Türk ordusunun son savunma savaşıdır. Artık taarruza geçilecektir. Sakarya Meydan Muharebesi Osmanlı Devleti'nin 1683 tarihinden beri, 2. Viyana'dan beri geri çekilmesinin sona erdiği bir savaştır. Artık geri çekilme bitmiş, artık taarruza geçilmiştir. Sakarya Meydan Muharebesi'nin sonuçlarına baktığımızda sevgili öğrenciler, Türkiye Büyük Millet Meclisi Mustafa Kemal'e gazilik ve maraşallık unvanı vermiştir. Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra doğu sınırımız kesin bir şekilde çizilmiştir. Hangi anlaşmayla sevgili öğrenciler? Kars Anlaşması'yla. Hemen bakalım Kars Anlaşması kimlerle yapılmış? Kars Anlaşması Rusya ve Kafkas Cumhuriyetleri ile. Kimdir onlar? Azerbaycan, Gürcistan ve Ermenistan. Kars Anlaşması'nın özelliği nedir sevgili öğrenciler? Doğu sınırımız kesin bir şekilde çizildi. Hatırlıyorsanız Moskova Anlaşması'yla doğu sınırımız kesin olmamakla çizilmişti. Ama Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonraki Kars Anlaşması'yla doğu sınırımız çizildi. Sakarya Meydan Muharebesi'nin diğer bir sonucu sevgili öğrenciler, Fransızlarla Ankara Anlaşması imzalandı. Sevgili öğrenciler, hatırlıyorsanız Güney cephesinde Fransızlar Antep'te, Maraş'ta, Urfa'da yenilgiye uğrayınca bu illeri boşaltmışlar ama bölgeyi terk etmemişlerdi. Neden terk etmemişti sevgili öğrenciler? Çünkü batıdan gelecek olan haberi bekliyorlardı. Batıdan haber geldi. Bizim için iyi, Fransızlar için kötü. Türk ordusu Sakarya Meydan Muharebesi'nde Yunanları yenmişti. Artık Fransızlar Türk insanının, Türk milletinin haklı davasını anladıklarından dolayı Ankara Anlaşması'nı imzalayarak Güney cephesini boşalttılar. Sevgili öğrenciler, burası çok önemli. Güney cephesini boşaltır iken Hatay'ı boşaltmadılar ki gelecek derslerimizde bu konunun üzerinde duracağız. Hemen bir daha bakalım. Sakarya Meydan Muharebesi'ni Türk ordusu Yunanlara karşı kazanmıştır. Sakarya Meydan Muharebesi'nin 3 tane önemli sonucu vardır. Mustafa Kemal'e gazilik ve Maraşallık unvanının verilmesi, Kars Antlaşması'nın yapılması ve Ankara Antlaşması'nın yapılması Sakarya Meydan Muharebesi'nin sonucudur sevgili öğrenciler. Sevgili öğrenciler, hemen bir örnek soru çözelim. Buna göre Kars ve Ankara Antlaşması'nın Batı cephesi açısından en önemli faydasının aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir? Sakarya Meydan Savaşı'ndan sonra Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan ile Kars Antlaşması imzalanarak Doğu sınırımız kesinleşmiş ve sınırların güvenliği sağlanmıştır. Doğrudur. Hemen arkasından Fransa ile Ankara Antlaşması yapılarak Güney cephesi kapanmış ve sınırların güvenliği sağlanmıştır. Buna göre Kars ve Ankara Antlaşması'nın Batı cephesi açısından en önemli faydasının, burası önemli, aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir diyor. Soru Doğu ve Güney cephesi, bizden istenen Doğu ve Güney cephesinin Batı cephesine faydası nedir? Hemen bakalım. A. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yaptığı anlaşmalar olmasının. B şıkkında Doğu ve Güney'deki birliklerin Batı cephesine kaydırılmasının. C şıkkında Ermeni sorunun çözümüne katkı sağlamasının. D şıkkında ise Fransa ile yapılan savaşın sona ermesinin. Sevgili öğrenciler, soruda ne diyordu bize? Batı cephesi açısından önemi nedir? Tabii ki bir mantık güdersek, bir mantık geliştirirsek, eğer biz doğuda savaşı kazanmış, güneyde kazanmış ve batıda savaş devam ediyorsa bizim yapmamız gereken nedir? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yapması gereken nedir? Doğudaki ve güneydeki birlikleri batıya kaydırmaktır. Bundan dolayı sevgili öğrenciler, doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Sevgili öğrenciler, hemen bir soru daha çözelim. Buna göre tekalifi milliye emirleri için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hemen hatırlayalım tekalifi milliyenin ne olduğunu. Neydi? Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra biz kazandık. Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra Mustafa Kemal'in Türk halkının fedakarlığı bu savaşı kazandırdı sözü Tekalifi Milliye'nin gerçekten de önemini vurguluyor. Hemen bakalım. Buna göre Tekalifi Milliye emirleri için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Sakarya Meydan Savaşı'ndan önce başkomutan olan Mustafa Kemal'in yayınladığı Tekalifi Milliye emirlerine göre her aileden bir çift çarık, Çarık, ayakkabı, çorap ve bir takım elbise verecek. Bütün teknik elemanlar ordu hizmetine girecek. Herkes elindeki silah ve cephaneyi 3 gün içinde orduya teslim edilecek. Amaç ne? Amaç şu: orduyu güçlendirmek. Buna göre tekalifi milli emirler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Hemen bakalım arkadaşlar. A. Ordunun eksiklerinin giderilmek istendiği. Kesinlikle. Yani bakınız, ordumuzun çoraba kadar ihtiyacı var. Bu eksiklerin giderilmesi lazım. B şıkkına baktığımızda milli seferberlik özelliği taşıdığı, milli seferberlik dediğimiz topyekün bir mücadele. Hemen görüyoruz. C şıkkına baktığımızda halkın topyekün mücadeleye çağrıldığı, bütün teknik elemanlar, herkes, bakınız bütün herkes, bunlar halkın toplu olarak mücadeleye çağrıldığının bir göstergesidir. D şıkkına baktığımızda ise ilk kez devletçilik ilkesinin uygulandığı, ki sevgili öğrenciler ilerleyen derslerimizde bahsedeceğiz biz. Atatürk'ün ilkelerinden bahsedeceğiz. Ancak geçmiş derslerimizde vurguladığımız gibi şu anda her şey bağımsızlık için. Ki Atatürk'ün devletçilik ilkesi ekonomiyi canlandırmak için uygulanmış bir ilkeydi. Onun için tekalifi milliye emirleri ilk kez devletçilik ilkesinin uygulandığı sorusunun buradan çıkmayacağını görüyoruz. Onun için doğru seçeneğimiz D seçeneğidir sevgili öğrenciler. Sevgili arkadaşlar, hemen savaşa rağmen eğitim kongresi, Eskişehir Kütahya Muharebeleri sırasında Mustafa Kemal bir eğitim kongresi topluyor. Bakınız ne kadar önemli. Bir tarafta savaş var, bir tarafta eğitim kongresi toplanıyor. Hatta Mustafa Kemal'in arkadaşları, paşam, yani şu anda bunun sırası değil, eğitim kongresini, Maarif Kongresi, sorularımızda maarif olarak çıkar sevgili öğrenciler, daha sonra mı yapsak diye söylerler. Mustafa Kemal'in çok güzel bir sözü vardır. Düşmanla savaş, cahillikle savaş. Cahillikle savaş, düşmanla savaştan daha önemlidir der. Onun için bu kongre yapılacaktır. Ben de bu kongreye katılacağım der. Kurtuluş Savaşı sonrası Türk eğitim sisteminin nasıl olacağı üzerinde bilgi alışverişi yapılır. Ders kitaplarımızda Maarif Kongresi diye geçer. Türk eğitim sisteminin temel sorunları üzerinde duruldu bu kongrede. Eğitim alanındaki başarıların savaş alanında kazanılan başarılar kadar önemli olduğu vurgulandı bu kongrede. Eğitim faaliyetlerinin milli bir bakış ile alınması gereği üzerinde duruldu bu kongrede. Kongreye katılan öğretmenlerin çabalarını Başladığını belirtti Mustafa Kemal Eğitim Kongresi. Sevgili öğrenciler, buraya çok dikkat. Savaşın ortasında bile Mustafa Kemal eğitime ne kadar önem veriyor. Sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle Kurtuluş Savaşı'nın Batı cephesini, özellikle İkinci Dünya Muharebesi, Kütahya Eskişehir Muharebeleri ve Sakarya Meydan Muharebesi'ni gördük. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.